Sevgili arkadaşlar, bir baraj patlatma bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümü save yapmayacağız çünkü şuradaki barajı patlatacağız. Hatta şuraya da bir baraj kurabilirim. Ama suyun geldiği yer, yere doğru bakacağım. Bu bir seri bölümü değil, bu bir katliam bölümü olacak. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir şey yapayım diyorum öncelikle. Barajlarla şehri doldurayım, sonra birden patlatayım hepsini ama kaydetmeyeceğim. Bu arada Discord'a gelerek şöyle ben Discord'u açayım. Böyle girdiğinizde sol taraftan menüleri takip edin. Aşağı doğru gel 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 gel. Burada save paylaş bölümü var. Bu save'in bir, beş, on, on beş ve yirminci bölümlerin linkini paylaştım, alabilirsin. Ee, bu videoya ne diyelim yedi yüz elli like gelirse yirmi beş ve otuzuncu bölümleri de sizlerle paylaşayım. En son yirmi beşteyiz değil mi? yirmi. Ee, abi yedi yüz elli like. Geldiği gibi bana Discord'dan sağdan soldan yazın. Kardeşim bak sen like istedin, attık şu bölümü artık at, bizi delirtme diyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir baraj patlatmalı bölüm. Kısa bir video olur mu acaba bilmiyorum. Ee, şimdi önce öncelikle şöyle ya böyle baraj mı olur ya? Şunu bir yık. Heh. Amacımız buradan şöyle karşı tarafa kadar su biriktirmek. Tamam mıdır? Şöyle elektrik üretimi on bin megawatt diyor ya. Şaka mı hocam? Bu su biriksin burada. Buranın dolması bayağı zaman alacak. Ben şey yapacağım. Buraya ekstra sular da koyacağım şimdi olsun diye. Ee, şöyle su özelliğiyle river diyor. Lake. Aynen öyle. Şöyle derinlik. Şu da alan. Mesela şuraya doğru getirebilirim. Şöyle bir. Daha sonra şöyle iki. Arkadaş burası hep sular altında kalıyor değil mi? Maalesef yapacak bir şey yok artık. Allah rahmet eylesin. Lan buradan diğer tarafa geçerse su. Geçebilir ha. Ee, şöyle mi yapayım? Şöyle şöyle yapayım ya. Şöyle üç. Tam böyle barajın ucuna kadar gelmesi lazım. Şöyle aynen. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Anca dolar arkadaşlar burası. Burası uzun bir yer. Şu arayı da kapatacağım şimdi. Şu aradaki yer. Ondan sonra bekleyeceğiz dolana kadar. Sonra da vereceğiz odunu gitsin. Şöyle. Ya nedense insanlar böyle var ya, bir zevk almış, barajı patlatacağım dedim. Bir yorumları görmeniz lazım. Ha nerede nerede kan görmek istiyorum. Böyle bu şekildeler herkes. Dedim lan ne kadar şey bizim bizim millet dedim, ne kadar böyle dedim facia seviyor dedim ya. Şimdi bu gemilerin falan geçip gitmesine bakmayın arkadaşlar. Onlara aldanmayın. Bu suyun dolmasını uzun bir süre bekleyeceğiz. Yaklaşık böyle bir barajı patlattığınızda kaç megatonluk bir su şehre doğru taarruza geçer hiç bilmiyorum. Tahmin bile edemiyorum. Ee, ama e, beğeni desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İyice bir dolsun burası. Bakın şöyle alttan sular çıkıyor, görüyor musunuz? Hatta biraz daha suda destek atabilirim ben buraya sanki. Şöyle üç beş noktada daha böyle doldurursam anca dolacak gibi. Çünkü su çok fazla var burada. O yarısı dolmuş bile. O kadar hızlı doluyor ki. Güzel, iyi. O zaman te- telefonla ben biraz uğraşayım. iki üç dakika devam ederiz. Arkadaşlar şimdi ben barajı iyice dolmasını bekleyeceğim ama baraj dolarken akıntı çok yükseldiği için bu tarafa koyduğum yapay sularla beraber ve burada bir deniz akıntısı olduğu için şehir şimdiden batmaya başladı bile. Abi nüfusumuz da yüz yirmi dört bin. Şimdi ben barajı yıkacağım ama önce oyunu bir durduruyorum. Ondan sonra şu altını ben böyle desteklerle kapattım. Şurayı şöyle komple tekrar eski haline getireceğim.
Şu şekilde sevgili gençler. Ondan sonra barajı patlatıyorum. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Şehre doğru gümbür gümbür geliyoruz. Allah! Gidiyoruz vallahi arkadaşlar. Çok büyük bir barajın, bakın şuradan arkaya doğru bakabilirsiniz. Atatürk Barajı'ndan bile büyük, en az üç dört kat. Şehre doğru böyle bir e, saldırıya, taarruza geçmesi bakalım nelere mal olacak. Ne kadar insanın hayatına mal olacak. Şimdi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hızlı hızlı geliyor. Şöyle şuraya da geçiyorum. Buradan izliyorum. Öncelikle burada bir e, gemi limanımız vardı. Gemi limanında şu anda <clears throat> her şey diyor sular altında kaldı diyor. Yardım edin çığlıkları atılıyor. Bu şehir trafik sıkışıklığına sebep olan şey ne diye tweetler atılmaya başladı. Bence trafik sıkışıklığından ziyade şu an şehre gelen şu şiddetli su akınlarını düşünmeniz çok çok daha iyi olur. Hemen şurada bir havalimanı var arkadaşlar. Bakın havalimanında komple olduğu gibi sular altında kalmış olarak görünüyor. Hatta sular geldikçe bu köşede kalan yerleri de suların altında kalacak. Böyle akıntı ileri doğru gelirken çok dağılıyor ya. Böyle hani Cities Skylines birde mesela böyle bir sel mel felaket olduğu zaman böyle alır götürürdü. Yani şu adayı bile yerinden sökebilecek kadar güç, güçlü seller olurdu. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Şu anda ilk defa apartmanların içine doğru şeyler, akıntılar girmeye başladı. Gelsin bakalım neler olacak. O sırada sevgili arkadaşlar şuradaki barajları yıkmayı unutmuşum. Hemen şunları da hızlı bir şekilde yıkalım. Burada da üç tane barajım vardı. Bunları da unutmuşum abi. Şehre doğru yolluyorum. Nüfus hala artışta. Ama her taraftan şehre doğru sular şu an şiddetli bir şekilde akıyor. Yani bildiğiniz şöyle bir kaçış rampası misali sular gelmeye başladı. Buradan çok şehre su girmez. Burası çok engin ama şuradan girerse bu taraftan hani içeriye doğru, doğru dalarsa ümitliyim. Bak buralarda da aynı şekilde ciddi bir yığılma var. Ama sanki bunlar biraz dışarı gidecek gibi. Şöyle kamerayla baktığımızda da zaten ne kadar büyük bir arazinin sular altında kaldığını görebiliyorsunuz. Önceden bilmeyenler için benim burada bir dağ yolum vardı. Şöyle aşağıda görünüyor mu? Suyun altını göremiyoruz. Bu dağ yolun içerisinde bir endüstri alanı vardı. Dağların içerisinde gömülü bir arazi vardı burada. Şu anda hiçbirini göre, göm, göremiyorum arkadaşlar. Yollar bile görünmüyor. Çok kötü durumdayız yani. Şehre doğru gittiğimizde köprü artık sular altında kalmaya başlamış. Ee, şurada yüksekte, o ne kadar yükselmiş, şuraya bakın. Normalde şöyle bir mesafe vardı oyun içerisinde. Ee, yaklaşık on beş yirmi metre bir tren istasyonuna bağlanıyordu bu mesafe. Burası da batmış çökmüş. Oyunda şu anda kasmaya başladı. Bu durumda en çok bayram edenler gemiler arkadaşlar. Buradan yukarı doğru insanların gittiğini görebiliyorsunuz. Bir kaçış rotası gibi. Ya oyun birazcık, aha evler yıkılmaya başladı. Oy, yapılar gidiyor teker teker arkadaşlar. Çok fazla su baskın olduğu için binalarım yıkılıyor, gökdelenlerim yıkılıyor. Şuradaki apartmanlar yıkılmaya başladı. Oyunda biraz kasıyor maalesef. Abi bu binaların her biri kesinlikle yıkılacak ve bunların hepsi kesin dışarıda kalır diye düşünüyorum. Hepsi bak. Şu kale birazcık belki kurtarabilir. Bir de çok güçlü gökdelenler de bir tık belki kurtarabilir. Onun harici şu an e, oyun kastığı için oy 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 bak bir bina daha gidiyor. Şöyle bir fotoğraf alayım mı ben buraya doğru?
Bir tane daha binanın yok olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu küçük binalar diğer binalara göre nispeten biraz daha güçsüz görünüyor. Bir bina da şurada çöktü. Bakın ya bu kadar suyun altında şu araçların hareket ediyor olması bence çok saçma bir mekanik. Yani bu kadar mantıksız bir şey olamaz. Şu mesela suyun içerisinde insanların hala yürüyebiliyor olması çok saçma. Cities Skylines birde bu doğal afet olayı çok daha gerçekçi. Vatandaşlar anında vefat ediyorlar ya da sürükleniyorlar. Hemen e, AFAD ekipleri geliyor vesaire. Yani böyle bir kurtarma operasyonu yapılıyor. E, ikinci oyunda bunu çok iyi yapamamışlar. Bir de oyunumuz çok güzel kasıyor arkadaşlar. İki bina kalmış arkamızda. Diğer binalar yıkılarak geliyor. Baksanıza su şiddetli bir şekilde buraya doğru şu an bütün gücüyle itiyor. Hatta şu aşağıdaki az önce gördüğünüz limanın direkleri görünüyor diye direkleri de kalmamış abi. Tamamıyla yok olmuş. Her şey bitmiş. Buradan şehrin içine doğru bir bina daha yıkıldı. Şurada bir bina daha gidiyor. Ay şuna bakar mısın ya? Gerçekten çok sakat şeyler yaşanıyor <laughs> şu anda şehirde yani. <laughs> Helikopterler geliyor, binalar yıkılıyor. Bir bina daha gitti abi. Gidiyor yani, dayanmıyor. Şu yüksekler yıkılacak mı onları bilmiyorum. Bence yani yıkılır mı? Çok yüksek, çok güçlü bir bina. Mukavemeti yüksek. Belki yıkılır. Aha bir bina daha gitti. Hep teker teker böyle masadan eksiliyor dostlar. Tık tık tık. Her geçen gün. Sevgili arkadaşlar su şuradaki köprünün e, o destek direklerine kadar geldi. Burayı bile kapatacak neredeyse. Şöyle sağ tarafa doğru bakayım. Bir müzik açsam şu an acaba romantik müzik mi çalar? Romantik müzik şu sahneye gitmez ya. Ama neyse çalalım. Binalar gidiyor. Vatandaşlar gidiyor vallahi. Tek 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 tek. Su binanın yarısına kadar geldiğinde artık bina o suyu tutamaz oluyor ve bina arkadaşlar paf dökülüyor. Şu an bütün şehirdeki binaların teker teker yıkılışına şahitlik ediyorsunuz. Oyunda biraz kasıyor. Muhtemelen hani her taraf su oldu birdenbire dolup taştığı için ondan diye düşünüyorum. Ah be. Şu an duygusal bir müzik olsa ağlardım yani şehirde. Bunu çok istediniz. İnsanların ölmesini görmek istiyoruz kardeşim. Şehirde sel olsun, felaket olsun dediniz. Ben de onu sizler için simüle etmeye çalışıyorum. Barajın suyu şu anda şehri işgal ediyor arkadaşlar. Apartmanlar gidiyor teker teker. Özel binalar da var aralarda. Sanıyorum özel binalar biraz daha dayanıklı ve onlar yıkılmıyor. Şöyle farklı bir açıdan görmek gerekirse eskiye nazaran su buraya kadar ilerlemiş durumda. Şu diğer tarafta da var. Aa buraya da basmış. Aa, şuradan patlayan baraj da bu tarafı doldurmuş chat. Bu tarafta komple suyun içerisinde kalmış. Burada da tramvaylı bir yolumuz vardı. Şu şehirlere doğru bak, buradaki müstakil olan ve küçük katlı olan binalar komple yıkılıyor. Şu yüksek apartmanlarda şimdilik bir şey yok ama muhtemelen şu gördüğünüz evlerin hepsi böyle bir anda yok olup gidecek müstakil evler. Şu apartmanlara gelir mi bilmiyorum. Orası çok yüksekteydi normalde. O kadar ilerler mi buradaki e, baraj felaketi?
Bilmiyorum arkadaşlar. Şurada ne durumdayız? Bu tarafta bir su olayı var mı? Ee, şehrin bu en zengin, en lüks bölgesine henüz su gelmemiş. Dağlarla böyle bir çevrili bir bölge burası. Dağlar tarafından korunuyor. Oraya ulaşamamış su. Ama şuralarda tabii var. Suyun içerisinden bir <laughs> şey gibi, Spider-Man filmindeki gibi bir metro çıkıyor abi. Az önce gör- gösterdiğim kale neredeyse ağzına kadar suyun, suyun dibine geldi. Kalenin dibine kadar su geldi arkadaşlar ve hala felaket böyle binaları yıka yıka devam ediyor. Artık binalar birli birli değil, ikili üçlü yıkılıyor. Bak dağdan diğer taraftaki barajdaki sular da gelmeye başladı. Sanıyorum bu teknik üniversite falan da komple suyun altında kalacak. Çok ilerledi. Daha nereye kadar gider diye merak ediyorum. Yani sonuna kadar bekleyelim bakalım. Bütün yaptığım şehir sular altında kalıyor abi. Merak etmeyin bu arada, bir önceki bölümden devam edeceğiz. Gelecek bölüm buraya. Sırf bu felaketi görmek isteyenlere hani göstermek için böyle bir e, <laughs> felaket senaryosunu simüle ediyoruz. Nüfusumuz kaça düştü? İstatistiklere bakalım. Yaklaşık on üç on dört bin vatandaş son bir saat içerisinde vefat etmiş olarak görünüyor. Bir saatte on beş bin vatandaşımızı kaybetmişiz arkadaşlar. Sular altında boğulmuş olarak görünüyor. Cities Skylines birde olsaydı eğer, böyle bir nüfus böyle bir alana sığmış olsaydı yaklaşık elli bin vatandaş sanıyorum ki vefat etmiş olacaktı. Gemiler çalışıyor şu an sadece. Uçaklar iptal, gemi limanı iptal. Burası arkadaşlar e, harap oldu olarak görünüyor. Onun dışında su şuradaki geçen bölüm inşa ettiğim müstakil e, alışveriş merkezlerine doğru ilerlemiş. Buradaki liseye de gelmek üzere. Gökdelenler, şu iki tane gökdelen şu an yıkılmamış. Bunlar da hasar almaya devam ediyor. Çok dayanabileceklerini sanmıyorum abi. Şuraya bakar mısınız ya? Her taraf her taraf mahvolmuş durumda arkadaşlar. Hala içeri gitmeye çalışıyorlar. İşte dışarı doğru kaçmanız gerekiyor şu an. Sığınaklara doğru kaçmanız gerekiyor. Bak şunun direkler de gitti. Lise de yıkıldı. iki bin tane öğrenci olan lise de gidiyor. E şey nerede? Aa, en büyük gökdelen yıkılmış. Oo, arkadaşlar. O da dayanamamış lan. Peki şuradan ne durumda? Aha, vallahi var ya, eğer şurayı aşarsa bu su ki aşıyor şu an. Buradan burası çukur ya, direkt doldurur abi. Burası çukur olduğu için. Çünkü bak buradan aşağı rampa var. Full, yani şurayı geçtiği zaman baraj etkisi olacak burada. Full burayı doldurmaya çalışacak. Çok <laughs> çok kötü şeyler şu şehri de bekliyor. Nüfus şu anda doksan beş bine düştü. Total e, kaybolan, suda yüzen, vefat eden vatandaşımız yirmi beş otuz binlere, otuz binlere ulaşmak üzere arkadaşlar. Arkadaşlar masadan eksiliyor dostlar birer birer. Demek ki oyunda böyle bir tsunami olduğunda bakın şurayı da yıkıyor. Ee, şöyle gördüğünüz üzere bütün yapıları yıkarak gidiyormuş abi. Yani geride hiçbir şey bırakmıyormuş. Oradaki o kurduğumuz baraj bütün dengeyi bozdu. Şu anda da böyle görünüyor arkadaşlar harita şöyle. Bakın şurada benim baraj için koyduğum destek suları falan görünüyor. Buralara gitti arkadaşlar. Sonra buralardan böyle şuradan taştı, böyle aşağı doğru geliyor. dört tane zaten beş tane apartman kaldı ya.
Nüfus kalmadı abi şehirde neredeyse. Şu tarafta ne durumdayız? Şu evlerden... Oo bir dakika. Bu arkadan gelen su yığını var ya şuradan. Şurayı aşmak üzere. E, burayı açtığı zaman zaten bakın şöyle göstereyim. Apartman boyuna geliyor sular. E, muhtemelen şu apartmanlar da şu anda takır tukur gidecek. Dökülecek. Bunların galiba belli bir süresi var. Bak gidiyor şu anda, yıkılıyor. O süre boyunca suya böyle hani darbeli matkap gibi maruz kaldığında yıkılıyor arkadaşlar. Ama oyun çok donuyor. Yani su hareketi sanırım çok fazla grafik işlemcisini yoruyor. Ondan dolayı olabilir. Hatta şöyle bir alt R yapalım. Bakalım ekran kartımız ne kadar kullanılıyor. Abi F P S üç, otuz, otuz beş, ondan sonra C P U yüzde yüz, G P U yüzde elli altmış görünüyor şu anda. O kalsın, ekrandan hem verilere bakarsınız. Şuradaki su daha ileri gitmiyor chat ya. Mesela şu akıntıyı görüyorsunuz ya, bu akıntının normalde ileriye doğru gitmesi gerek. Çok böyle ileri gitmiyor, bak takılı kalıyor. iki x alsam acaba değişir mi olay? Şöyle ikiyi alsam.
A driving advisory.
iki x aldığımda su daha hızlı ilerliyormuş abi. Suyla alakalı bir problem de var burada. Yukarıda neredeyse hiç bina kalmadı. Bir şurada gözcü kulesi var. Bunun içinde yaşayanlar Allah'ım ne olur bizim binamız uçmasın. Bu tsunami felaketi, Nuh'un felaketi bizi de vurmasın diye dua ediyorlar. Arkaya doğru geldiğimde de aşağı tarafta hiçbir şey görünmüyor zaten artık. Her şey bitti. Bakın hiçbir şey kalmadı. Son en son şuralarda birkaç bina var. Şurada yüksek tepede ya ne kadar yüksekteydi ya bu şu tepe. Buraya kadar full su doldu ve hala su gelmeye devam ediyor. Aa burası kom... <laughs> Ana! Bak köprünün direklerine bakar mısın? Boğaziçi Köprüsü'nün direklerine. Şurada bir ada vardı. O ada tamamıyla yutulmuş. Demek ki yavaş yavaş gidiyor. Abi eğer şöyle bir döneyim. Bak şu çukuru göstereceğim size. Eğer burası böyleyse arkadaşlar muhtemelen şuradaki adada gidecek. Gitmek üzere zaten. Köprü suyun altında kalmak üzere. Hatta şuralara su işlemiş. Yıkabilir mi bilmiyorum ama su buradan bile geliyor bak. Şuradan bile gelmeye başladı. Haritada yıkılan yerleri şu şekilde takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Böyle yıkılan, işte ambulans bekleyen yerler ve yaklaşık yetmiş bine düştü nüfusumuz. otuz buradan, yirmi beş de diğer taraftan toplamda elli beş bin insanımız vefat etti. Buraya doğru da sular ilerlemeye devam ediyor. Kule ve şuradaki evlerde muhtemelen <laughs> yıkılacak, bir tanesi yıkıldı bile. iki x alınca suyun akışı akı hızlandı. Demek ki arkadaşlar bu kadar hareket, büyük suyu üç x'te hareket ettiremiyor. Son üç bina burada. Bir tanesi en tepede duran, iki tanesi de yanında duran yüksek ve kaliteli binalar. Bunlar da gidiyor. Eğer bu gerçekte böyle bir felaket yaşasaydı benim şehrim çok üzülürdüm. Seri oyunu bile bırakabilirdim yani. Baksanıza nüfus kaça düştü abi? altmış dokuz bin ve düşmeye devam ediyor. Hızla üç x. Saatlik vefat eden insan sayımız yirmi dört binlerde abi. Tekrardan şöyle döndüm.
Bunlar birazdan yıkılabilir ya da yıkılmayabilir. Yedi yüksek olduğu için bir şey diyemiyorum. Su tam buraların sınırında kaldı. Şu tarafta yıkılma ihtimali var. Hatta bazı binalar yıkılmış bile olabilir biz yokken. Teker teker gidiyorlar. Bunlar ne? Baksanıza dağdan çıkıyor gibi su. Acayip görünüyor. Buradan içeriye doğru nasıl görünüyor? Oo, buradan şu an <laughs> binalar puf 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 dökülüyor abi. En ortaya kadar geldi. Geldikçe de geliyor, geldikçe de geliyor. Zaten su çok hassas boyunda arkadaşlar. Ben önceki serilerde bir nehir yapayım dedim şöyle. İstemeden bayağı bir vatandaşı öldürdüm ve bayağı bir şehrimin şeyi, yeri sular altında kaldı. Suyla çok oynamamak lazım. Ee, muhtemelen bir barajı patlattığınızda bir daha geri dönmemek üzere bütün şehrinizi yok edersiniz. Çünkü tüm harita şu an sular altında kaldı gibi görünüyor. Hatta buradan şu çukur bile dolmuş. Buradan bile elektrik üretebilirsiniz isterseniz. Şuraya yüksekte olduğu için buraya gelme ihtimali yok. Hem şuradan dağlar koruyor. Gerçekte şu kadar su arkadaşlar. Şu dağların ardına geçe, geçebilir mi sizce? Dağları şöyle bir hani su atıyorum şuradan şuraya on kilometre ise şurası da üç kilometrelik bir duvar. Geçemez diye düşünüyorum ya. üç x aldım. üç x'te oyun donmaya devam ediyor ama iki x'te bir x'te de böyle. E, bir x'te, aa bir x'te hiç donmuyormuş lan. Ha, simülasyon hızından dolayı donuyormuş. Tamam. Tekrar iki x alalım ve üç x alalım. Abi su yüksekten öyle bir geldi ki en büyük gökdelenlerin ortasından itibaren dalmaya başladılar. Anlayacağınız böyle bir felakette şehrinizde kurtulan kimse olmuyor. Demek ki çok yüksek baraj yapmamak gerekiyor. Barajın suyu artık normal seviyelerine inmiş arkadaşlar. Hatta inmemiş. Siz hangi yüksekliğe bağlarsanız o yükseklikten sonsuz su geliyor. Normalde aşağıdan geliyordu ya, artık baraj yaptığınız için yüksekten geliyor. Demek ki baraj yaparken çok iyi ölçüp çok iyi biçmek ve ona göre karar vermek gerekiyor arkadaşlar. Memlekette adam kalmadı beyler. iki x'e mi alayım ya? üç x'te sanki biraz donuyor gibi. Aynen. iki x'te binalar teker teker. Yani bunlar gökdelenler. Ama abi şu kadar suya da hiçbir gökdelen dayanamaz. Düşünsenize yüz metrelik bir yapının yetmiş metresini suyun altında bırakıyorsunuz ve su sürekli akış hızıyla binaya çarpıyor yani. Akarsu gibi düşünün. Yıkar götürür ya. Ya bu da zaten yıkıp götürüyor. Japonya felaketinden bile beter. Hani bir kere dalga vurup geri gelse belki biraz can kaybına sebep olur. İlla ki olur. Ama sürekli olarak oraya böyle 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 baskı yaptığı için bu suyun basıncı da yüksektir yani. Hiç adamı affetmez. Evet, normal ekrana geçiyorum ve Cities Skylines üstüne çıkıyorum. E, nüfus kırk bine düştü. Merak edenler için son bir saatteki ölüm oranımız e, saatlik olarak otuz otuz beş bin civarında bir ölüm oranımız var.
Böyle şehre felaket yolladığınızda şehir gerçekten içler acısı bir duruma sürükleniyor. Buralara kadar bile gelir yani burası arkadaşlar. Evet, bitiriyorum artık bölümü. Ben bunu kaydetmeyeceğim. Son hali de şu arkadaşlar. En son dayanan dört beş bina kaldı. Bunların da dayanması imkansız. Birkaç saniye içerisinde burası kesin yıkılacaktır. Ki ben konuşurken bile yıkılıyor şu anda. Tek tük gidiyor. <laughs> Tek tek şey yapı taşları gibi dökülüyorlar ya. Şu tarafa doğru gidelim. Oo, direkt yıkılmış galiba. Burada yeni bir sanayi vardı. Ha, buraya gelmiyor su ya. Buradan sonra artık yani yayılıyor. Yayıldığı için de buraya kadar etki olmuyor. Diğer taraftan doldura doldura geldiği için. Öyle. Evet arkadaşlar. Koskoca bir ada haritam var. Şöyle görüyorsunuz. Hatta suların o akıştığı yerleri, mesela şuraya çarpıp buradan gittiği yerleri bile görebilirsiniz. Garip bir bölümdü abi ya. Enteresan bir bölümdü. Bundan zevk alanlara size size bir tedavi tavsiye edeceğim psikologlardan. <laughs> Onlara bir gidebilirsiniz. Durum da böyle. Bütün harita sular altında kalmış bulunuyor. Evet, yeni bir bölümde görüşmek üzere. yüz yirmi beş bin nüfustan yirmi beş bine düştük ve yüz bin vatandaşımız bu felakette hayatını kaybetti arkadaşlar. Yeni bir bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay.
En ucuz P U B G Mobile U C, Valorant V P ve onlarca oyun innovapin nokta com'da. innovapin nokta com. İndirimleri kaçırma.
İşte taş kafa sahnede, traktörle yolda. Farming Simulator'da hiç bitmez bu moda. Ekinler yeşerir, tarlaların dop dolu. YouTube'da izleyenler herkes mutlu oldu. Taş kafa, taş kafa, çiftliğin kralı.